Merhaba arkadaşlar. Ben oyuncu Alp Alpo'dan Alperen. Bugün Kafa Topu diye yeni bir seriye başlayacağız.
Cedric bırakmadı.
Bayrama özel on maç yap. on, otuz maç yap. otuz, elli maç yap. elli altın gelecekmiş. Ben bayağı bir maç yapmayı düşünmüyorum.
En oynayanlardan
Yani bir sekiz maç belki olur.
ve yapılmıştır.
Adamımız gol gol U Golustas on dört.
Ve
Golustas on dört ekleyin arkadaşlar, sizinle beraber oynarım.
Valencia'da top koşturuyor. İspanya La Liga'da geçtiğimiz sezon otuz maçta az önce oynadılar.
Aa. Oba bir sıfır.
otuz maçta takımında ve
Evet, konuşabiliyoruz böyle. Nasıl hissettiğimizi gösteriyoruz ve iki sıfır.
takımına katkıda bulundu.
Ay iki bir.
Williams.
Oba üç bir. Süper gidiyoruz arkadaşlar. Oo tamam.
Bale'den döndü. Tekrar Silva. Tekrar birlikte oyun.
Sen güç kullanırsan biz de güç kullanırız. Çok şanslısın.
Mario geldi karşısına. Orta. Ronaldo açtı. Arka tarafa doğru
Hadi be.
Carter'dan orta. Yükselmek istedi.
Hayır hayır hayır.
Taylor.
Olmadı arkadaşlar bu.
Mario.
Oba iki sıfır.
Mario.
Ay üç, beş iki.
Cedric. Ashley Williams. Vuruşu karşılayan Chester.
İşte bu. Arkadaşlar oyun çok güzel.
Chris Carter.
Oo.
Ronaldo hareketleniyor. Portekiz finale yaklaşıyor.
O nasıl bir gol öyle?
Jonathan Williams. Gareth Bale. Uzaktan vuruş.
Oba. Arkadaşlar arada bir onu indiriyorum çünkü şarjım yüzde iki. Bu maç bitsin şarja koyacağım. Klon kalecinin koyma vakti geldi.
Patricio.
Güzel.
Ashley Williams bıraktı. Hennessy. Taylor.
Ve on ikiye iki altı. Karıştırıyorum arkadaşlar bazen. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar bu arada.
Chris Carter. Jonathan Williams.
Evet güzel.
Silva bırakmadı. Şimdi
Oba on dörde altı.
solda Ronaldo. Sağda Mario koştu Ronaldo.
Evet ve maçımız bitti arkadaşlar.
Andre Gomez. Nani.
Maçımız bitti.
Ronaldo.
İyi oyundu. Ben de şöyle yapayım ve çıkalım.
Bu ne arkadaş, basmıyor ya. Şimdi marketten gidip bir şey alalım arkadaşlar sizin için. Market diyor, marketten bir şeyler alalım.
Danilo köşe noktada.
Yok arkadaş, maske alamam ben. elli bin.
Yine içeriye doğru girdi. Tek kişilik resim.
yüz bin de var.
Orta. Çıkan Gareth Bale iyi sakladı topu.
Ben ayakkabı alayım.
Gareth Bale kaptırılan top. Danilo içeride. Danilo gol pozisyonunda ve çizgi üzerinde Hennessy. Hennessy ile birlikte topu içeriye sokacak neredeyse Nani.
Yok lan, çok ileri geldik.
Üçüncü gole izin vermiyor. Hennessy. N F
Arkadaşlar ben hemen şarja koyayım bunu, bekleyin. Devam edebiliriz arkadaşlar. <coughs> Sizin için bir şey alacağım. Gözlük alayım sizin için.
Olsa Danimarka filmi olurdu. Üzgünüm ama Smashmallow'lar çöpe gidiyor ve son kararım bu.
Bu ne ya burada? Dursun orada.
Bazen hayır deme cesaretini gösterebildiğin için teşekkür ederim. Bir gün böyle günleri hatırlayacağım ve şöyle söyleyeceğim.
Kuyruk olarak bunu alak bari. Çok hoşuma gitti.
Sizi seviyorum. Tamam, ne kadar aldın? Fazla değil. Ya sen? Tamam, bir daha marshmallowları görebileceğimizi sanmıyorum. Yani bunun tadını çıkarmalıyız. Nasıl? Yerken egzersiz yapacağız. Bu şekilde kan beynine çıkacak ve şekerin içi daha fazla olacak. Sana bir şey oluyor mu?
Ne alsam mı ya? Vallahi arkadaşlar şu an o kadar kararsızım ki.
Midemize daha hızlı taşıyacak. Ay, bir şey yaramıyor. Tamam, biz de gözlerimizden yeriz. Beyne daha yakın. Şeker beyne daha çabuk ulaşacak. Ne? Yani sürecek mi? Hayır, şapşal böyle.
Özel forma var arkadaşlar. Onu alayım o zaman.
Hayır.
Euro iki bin on altıya özel forma. Televizyonda güzel bir şey var arkadaşlar. Bazı videolarda izliyorum, kusura bakmayın arkadaşlar ama.
Peyniri icat
<clears throat>
Evet, onların amacı da bu zaten.
Özel şut, büyük kale ve küçük küçük kaleye alalım biz arkadaşlar.
Ben bunu bulacağım. Sana yardım edeceğim. Kelepçelerin arkasında bir yolunu bulur bunlar. Ve popomdaki bu şeyden de.
bir sıfır. Daha hemen bir sıfırı bulduk. Oyun kasıyor ya.
Böyle bir soruyu kim yanıtlayabilir?
Ya. İşte bu. Kalemi küçülteyim.
Leyla, Sense hayatın anlamı ne?
O gol, o gol, o gol ve gol.
Çalışırım, eve giderim.
Eh, hemen yeni gol yiyoruz be.
Bütün gün çalışırım,
Gol.
işe gelirim. Kalkarım, duş alırım, işe gelirim. Bütün gün çalışırım, eve giderim ve uyurum. Kalkarım, duş alırım, işe gelirim, eve giderim ve uyurum. Kalkarım, duş alırım, işe gelirim, eve gelirim. Bütün gün çalışırım. Duş alırım, işe gelirim, bütün gün çalışırım, eve giderim ve uyurum. Duş alırım, işe gelirim, bütün gün çalışırım, eve giderim ve uyurum.
Hadi işte süper bir gol daha.
Çalışırım, eve giderim ve uyurum. Kalkarım, duş alırım, işe gelirim, bütün gün çalışırım.
Gol.
Bundan daha fazlası var.
Büyük kale.
Çünkü ben hayatın anlamının diğerlerine karşı iyi olmak olduğuna inanırım.
Evet. Özel güç bu yüzden var arkadaşlar.
Ve dünya daha iyi bir yer olur. Tamam, eşyaları dağıttık. Şimdi de suratımı dağıtacağım.
Lütfen izin verin, lütfen. Lütfen.
Hadi.
Siz de iyi yürekli olun.
Arkadaşlar eğer sarı kart görürseniz ve gördüm de böyle ceza alıyoruz, buzlanıyoruz. Ve artık buzu kırmak biraz daha zor galiba.
Hmm, bu çok zor.
Ya. Artı otuz mu? Evet arkadaşlar, arkadaşımız maçı uzattı. Allah razı olsun ki.
Hep aynı şey.
O top gelecek buraya.
Evet, ben keyfi yararlı duyuların tetkik edilmesine adadım. Tam bir tatmin ve zevk alma var olmanın en temel biçimidir çocuklar.
Evet. Hadi o gol. Ve gol. Daha alamaz bu adam.
Ediyorlar.
Sonra seni filozofa verecek.
Filozoflar değil, bu küçücük oynayalım.
Aa, bu bütün vakit sonra. Aa, ne var? Hayatın anlamı ne? Hayatın anlamını öğrenmek için kendimize olabildiğince çok şey öğrenmeye Bu şekilde diğer soruları cevaplayabiliriz.
Ve evet arkadaşlar, buradaki de maçımız bitti. Son bir maç daha yapalım. ona yedi. Arkadaşlar ateşli topu gol yedikten sonra, gol attıktan sonra da kullanabilirsiniz. Ama tabi ateşli topu kullanarak gol atarsanız biter. Ateşli topta varken, yani ateşli topu seçip gol yerseniz ateşli topu sonraki elde de vurabilirsiniz. Yani el derken maç bittikten sonra tabi vuramazsınız da gol yediniz, ondan sonra şuta bastınız, ateşli top gider arkadaşlar. Yıldız oynayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abi gelen adama bak, ben yenemem bunu. Bekleyin arkadaşlar.